Kameramızı ayarlayalım. Evet. Şu Niloya yüzünden çektiğimize bakın ya. Bu buraya sığacak mı? Sığmayacak. Yani var ya, Niloyam da Niloyam, Niloyam da Niloyam. Ah, sığmıyor. Çantam da yere düştü. Allahu Ekber. Hadi bakalım, Niloya girmiyor. Ne yapacağız? Vay arkadaş, biz de bundan geldik. Nasıl yapacağız? Bunu da körüğünü açsam. Abi körük de bir yere kadar. Bak al. Buradan soksak üstten. Vallahi biraz kartonu bükülecek bunun yani. Yapacak hiçbir şey yok. Baksana. Yok. Niloya girmiyor. Evet. Niloya'nın kartonu iki büklüm oldu. Yapacak hiçbir şeyim yok. Evet. Heh. Hadi bakalım Niloya. Niloya bükük oya. Hiçbir şey olmaz. En fazla çantam kopar. Çok umursadığımı sanmıyorum şu an bunu. Zaten Temu'dan mı ne aldım ben bunu ya? Şimdiki. Heh. Hiçbir şey olmaz. Niloya, Niloya. Büküldün kaldın Nilo. Evet, çanta kaldı. Çantayı da buraya sıkıştıracağız. Abi. Abi böyle bir şey yok. Bu da kapanmayacak. Abi. İşte. Ha. Hadi bakalım hanginiz patlayacak? Hadi bakalım hanginiz patlayacak? Yalnız kanunda böyle bir şey yok komiser bey.
Böyle bir şey yok. Bakın yasada böyle bir şey yok komiser bey. Şimdi ararım, burayı yığarım.
Ha ha ha. Çok şükür. Sığdırttık. Bir Niloya'nın başımı açtığına bakayım. Niloyam da Niloyam.
Şimdi arkadaşlar bir çıtır gezi yaptım. Bir gezdim, dolaştım. Şimdi de Honda'ya biniyorum. Sebebi de şu, aşağı yukarı bir aya yakındır herhalde. Bu düşmez ya. Bir aya yakındır Honda'ya binmiyordum. Biraz hem yağlansın motoru hem aküsü için faydalı. Birazcık 5 kilometre 6 kilometre böyle ayda bir sefer bile olsa, ayda bir sefer 5-6 kilometre yapmak iyidir motorla. Yani aküsü için, yağlanması için hareket etmesi iyi bir şey arkadaşlar. O yüzden bugün biraz Honda'yı gezdireceğiz. Evet. Hoppa. Evet. Geç kardeşim. Oh be. Durunca sıcaklıyorum. Hareket edince serinliyorum. Bunun da aynalarına bir türlü adapte olamıyorum kullanınca ya. CF motorun aynaları geniş geniş, rahat rahat. Bunun böyle, evet. Hiç bırakma telefonu abla, hiç bırakma. Telefonu hiç bırakma abla. Her yere telefonla gez. Bu telefon bağımlılığı ne olacak ya? Herkes elinde telefonla araba kullanıyor, telefonla geziyor, telefonla yürüyor, minibüse telefonla, evde telefonla, iş yerinde telefonla, araba kullanırken telefonla. Allah Allah.
Evet. Motosiklet olmanın avantajları işte burada. Şimdik bu düz mü acaba? Kızıyorlar bana ya, senin açın falan iyi değil diye. Nasıl yapayım arkadaşlar bilmiyorum. 24 saat hiç uyumadan motosikletle, CF motoyla bir yolculuk yaptım. Ne diyor? Pili mi bitiyor bunun ya? Çok güzeldi. Motorla gezmek, CF motoyla. Bayağı bir rahat ettirdi beni yani. Ondan önceki seneler işte rakibine mesela Tenere 660. Ben Tenere 660'da da uzun yol yaptım. Uzun yoldan kastım 300 kilometrenin üstü benim için uzun yoldur arkadaşlar. 300 kilometrenin üstü olacak. Bak bunun aynası dönüyor. Sıkmak lazım. 300 kilometrenin üstünde yani. Tenere'den falan 660'tan daha rahat. Titreşim yok en azından. Selesi de daha rahat. Amortisörleri çok başarılı. Ondan sonra uzun yolda hiçbir yorgunluk emaresi göstermedi CF Moto. Gayet rahattı. Gezdirdi, tozdurdu, getirdi. Ondan sonracığım ama şunu da bir söyleyeyim arkadaşlar size, yani uzun yol için vallahi büyük CC scooter medeniyet. Bak gördüm ben büyük CC'li scooterlar. Büyük CC'den kastım ne? 250 cc'nin üstü. 250 cc'de de kuvvetli scooterler var. Ama yani mümkünse hani 300, 350, 400, 500 cc scooterler bana göre seyahat scooteridir. Bak ayna nasıl dönüyor. Abi ben bunu sıkmam lazım ya. İyice gevşedi. Bunu sıkacağız. Leatherman'ım da diğer çantada kaldı var ya. Neyse. Scooter'la yavaş gideyim bari ya. 90-95'i geçince dönüyor. Scooter'la uzun yolculuk kadar güzel bir şey yok. Oturma pozisyonu, rahatlık, konfor, her şey yani bence uzun yol için biraz büyük tekerlekli scooterler harika. Mesela Peugeot XP 400 bence harika bir uzun yol scooter'ı. Onun ön tekerinin büyük olması. Herhalde 17 inç mi ne ön tekeri var onun diye biliyorum. Öyle olması lazım. Harika yani uzun yol için. ADV bak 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 bakamıyorum ki geriye. Geriye bakamıyorum. Aynam dönmüş. Ulan arkadaş ya. Ah.
ADV var. Honda'nın 750 cc'lik. 530 cc Yamaha'lar var. T-Max'ler. Harika. Tam uzun yol motoru. Tabii ki siyah motorla da harika oluyor. Uzun yol büyük işte adventure motorlarla da güzel oluyor. Ya ama bana göre oturuş pozisyonu olarak işte rüzgar almama, bacakları rüzgar almaması, yorulmama olarak ya scooter ya. Uzun yolda scooter harika. Hop. Benim bu ayna canımı sıktı arkadaşlar. Bunun ben bir yerde durup yapmam lazım ya.